10. Ünite. Climb, tırmanmak. Animals, hayvanlar. Spider, örümcek. Elephant, fil. Lion, aslan. Tiger, kaplan. Fold, katlamak. Gorilla, goril. Snake, yılan. Giraffe, zürafa. Fox, tilki. Wolf, kurt. Bear, ayı. Owl, baykuş. Eagle, kartal. Seahorse, deniz atı. Shark, köpek balığı. Hippo, su aygırı. Crocodile, timsah. Ladybird, uğur böceği. Fly, sinek. Grasshopper, çekirge. Bat, yarasa. Cheetah, çita. Turkey, hindi. Bull, boğa. Ostrich, deve kuşu. Stork, leylek. Squirrel, sincap. Mole, köstebek. Hedgehog, kirpi.